Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LOL tasarlama oyununa girdik. Buradaki kartta hangisi varsa oradakinin aynısını yapmaya çalışacaksınız. Ve bunu yapmaya çalışacağız yani. Ve şimdi ben kıyafet aramadım arkadaşlar. O kadar dikkatsizim ki yani bulamıyorum. İnsanlar buluyor resmen ya. Neyse biz işimize dönelim. Burada yok. Burada yok. Aha arkadaşlar buldum. Son anda buldum valla. Hadi gidelim hemen. Burada işimiz bitti çünkü. Şimdi hemen gidelim. Buradan saçımızı bir bulalım. Yani buradan saç bulmak biraz kolay da. Heh, şu. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hemen hemen. Ay oraya kapmışlar ya. Şimdi de geliyoruz. Ay diyoruz ve kahverengi yapıyoruz. Bunu bilmiyorum ama. Şimdi saçımızın rengi. Hemen atlıyoruz. Geçiyoruz buraya şimdi. Ay biz oraya geçtik. Şimdi ayakkabılara geçelim arkadaşlar. Ayakkabı ne kadar kolay zor olabilir ki? Çünkü en kolay ayakkabı bu. Bu mu? Bu değilmiş bak. O zaman zor. Hah, bu. Zor dediğimiz zaman buluyoruz arkadaşlar. Bu oyunu tam, tam bilemediğim için neyse. Şimdi buradan bir şuradan bulalım bununkini. Hemen geçiyoruz. Buradan bulma heyecanına kapılıyoruz. Ama burada yokmuş arkadaşlar ne yazık ki. Buraya da başlıyoruz o zaman. Bakın arkadaşlar tam yerde bulduk. Yoksa yanıyormuşuz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu tamamladık. Şimdi bir bölüm daha verecek bize ama onun birkaç saat sonra vermesi lazım. Yani ben öyle biliyorum. Siz bu oyuna girdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyun çok güzel. Şuradakini görüyor musunuz? Bu geliyorsa size arkadaşlar ve hiç güzel demeyen varsa, ben hiç güzel değil demiştim mesela. Hiç güzel değil de diyenler varsa hemen yorumlara yazsın arkadaşlar. Ha bak şu karakter var ya, bu karakter. Bu karakter en güzel, güzeller güzeli karakter arkadaşlar. Şimdi donduralım. Görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar lol bebeğimiz tamamlandı ya. Sen niye burada duruyorsun <laughs> arkadaşım? El ele tutacağım mı? El ele tutuşalım diyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Tenlerimiz aynı zaten. Bu kız beni deli edecek ya. Kaçıp duruyor benden valla. Ben o tarafa gidiyorum, o bu tarafa geliyor. Ben o tarafa gidiyorum, o bu tarafa geliyor. Anlamadım ki. Neyse. Şöyle etrafında döneyim ama kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel. Gördüğünüz gibi benim lol bebeğim bu. Kendim uydurdum ama arkadaşlar şu an kalpler kısmında değiliz. Hadi obiye geçelim. Orada neler var çok merak ediyorum. Bu oyuna arkadaşlar ben birkaç kere girmiştim. Ondan sonra günler günler geçti. 5 yaşındayken buna başlamıştım ve 6 yaşına girene kadar bir daha oynamamıştım. Şimdi giriyorum ve oynuyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu oyunu eskiden çok seviyordum. Çok eskiden ben bu oyunu girip çok fazla sevdiğim karakterler vardı. Hala var ama onlar bana çok fazla çekmiyor. Artık uzunlar da olduğu için uzunlarla birlikte benim kafam karışmaya başlıyor tabii. Evet arkadaşlar, düştük. Niye düştük? Çünkü oradaki bloklar değişiyormuş. Oradaki bloklar siz tam giderken değişebilir arkadaşlar. Bu yüzden dikkat etseniz iyi olur. Şimdi arkadaşlar direkt kıyafet kısmına giriyoruz. Buralardan bir başlıyorum. Buralarda yok. Bir bölüm daha oynadıktan sonra güzel bir şekilde obilere gireceğiz ve kendi başımıza eğleneceğiz arkadaşlar. Evet, ceketimizi bulduk. Şimdi gidiyoruz. Hangisi olacak? Ha, o daha bulamamış. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Saçlarımızı seçtiriyoruz. Aşağıda görmediğim bir şey varsa yorumlara yazmayı da unutmayın bu arada arkadaşlar. Eninde sonunda bulacağız sonuçta yani. Çabalamamıza da gerek yok. Aha, bulduk değil mi? Şimdi gidip kendimizi bir boyatalım. Yani tensiz tensiz mi gezeceğiz yani bundan sonra? <laughs> Biraz komik. Neyse. Kraliçe olduğum için hemen en başa oturmam lazım. Saç, ha, eyes'miş bu. Tamam. Göz olarak bu renk galiba. En açığıymış. Ruj olarak kırmızı. Saç boyayamıyoruz. Tamam. Şimdi gidelim ayakkabı seçelim o zaman.
Ayakkabılar tamam. Kırmızıymış. Aa, biz okuyana kadar gördük bile. Şimdi aksesuar kısmına gidelim. Aksesuar kısmı bulduk. Şimdi gidip renklendirelim bunu biraz. Ay uzakmış. Ben oraya kadar gidemem ya. Buradan taboyabildiğimiz bir yer varsa. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ay takıldık. Ay tavşanlar böyle. Ay bu böyle olmasaydım daha tatlı olsaydım. Mesela şu daha tatlı olsaydım onları sevebilirdim belki. Ama duvar kağıdı olduğu için biraz tuhaf sevmek yani. Birazcık kafamız karışabilir ama mesela şunu seçtim. Hangisi? Görenler yorumlara yazsın ama buradaydı. Evet arkadaşlar, son anda vallahi korktum ya. Evet arkadaşlar. Wow. Burada bu fotoğrafı var ve kıyafeti. Bu kıyafet keşke benim olsaydı ya. Hayır süre az. Bunu yapsam. Oo, yakıştı aslında da. İşte olmaz bu benim için. Bunu giymem lazım. İlla yoksa kazanamam. Yıldız kazanamam. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, bekliyoruz. Bu doktorumuzun yanında. Beni muayene eder misin doktora? Doktor teyze. Lütfen hadi hastayım. Duymuyor. Neyse. Şu artistle biraz konuşmayı deneyelim. Bana yakışır yani. Böyle bir kıyafetle. Şşt artist bana bak. Benim boyutumda birini seçsene. Şşt, bana bak. Eşek sıpası. Hey. Hey. Bak çift taraflı bantla yapıştırırım seni, orada, o duvarda kalırsın. Tamam, tablo bu ya. Abla sen bana yakışmazsın. Olmaz. Süre bitmek üzere, hemen halletmemiz lazım. Ben nerede olduğumu şu an bilmiyorum arkadaşlar. Ha, kaç yıldız aldık? Ama hemen 40 yıldız almışız arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan biraz yüzelim. Ondan sonra karşıdaki şeylere oturalım arkadaşlar. Fuhu, olmadı bu. Neyse. Şimdi bir daha yapamayacağımıza göre. Şimdi buradan biraz alçalsın ya. Dalma konusunda pek iyi değilim çünkü. Hop. Hoppa. Şimdi burada biraz keyif yapalım. Ah. Ya benim tacım nasıl düşmüyor bilmiyorum ama LOL bebekteki neredeyse hiçbir şey düşmüyor. Arkadaşlar nasıl düşmüyor benim yorumlara yazın.
Ben sırrını öğrenemedim bunun hala. Bütün sırları öğreniyorum. Hiçbir sır, ondan sonra bir tane sırrı öğreniyorum. Hiç anlamadım. Neyse. Şuradaki top, başka bir top var mı? Arkadaşım. Lütfen ya. Heh, işte bu. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Oha arkadaşlar, şu an topu görüyoruz sadece, biz yokuz. Oo arkadaşlar. Keyif yerinde. Hop gidiyoruz. Şimdi bunun kıyafetini bulmamız lazım daha ya. Ya bu sefer de sırayla gitmedik. Oradan zor buluruz diye düşünüyorum. Ama buluruz ya. Bize her zamanı bulmamız lazım. Aha gördüm. Hemen alıp kaçıyorum. Arkadaşlar müziğe gitti. Müziğe gitti. Ama gitsin, onunla uğraşamayacağım şimdi. Saç alıyoruz buradan. Saçı kolay bulacağımızı söylüyorum. Ve kolay bulduğumuz bir onu olamıyor şimdi. O taraftan mı seçtiniz? Hah, bulduk. Son anda bulduk arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Saçlarımızı boyatıyoruz. Her yerimizi boyatıp geri geliyoruz. Şimdi ya kraliçe olamayacak mıyım ben şimdi? Hemen eyes diyoruz ve turkuaz. Hemen turkuaz yapıyoruz. Ondan sonra arabamızı yapıyoruz. Lips diyoruz. Lips pembe. Bu pembe değil. Heh, bu pembeymiş. Hair pembe. Tamam arkadaşlar. Şimdi ayakkabı seçme zamanında ayakkabıyı seçelim. Ondan sonra işimiz bitmiş olacak. Bu mu? Şimdi boyamaya geçelim. Hemen. Bakalım bakalım. Hop, buradaymış. Bir bölüm daha oynadık arkadaşlar. Ve bu son oldu. Şimdi videomuzu bugün de bitireceğiz. Şimdi bitireceğiz yani. Bu prenses çok güzel olduğu için bunun önünde bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şimdi bu prensesin hatırası için like atmayı, bütün videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.